Arkadaşlar merhaba. Ertuğrul Bilir, makina mühendisi. Bu son oturumumuza işçi sağlığı ve iş güvenliğine toplumsal bakış oturumuna katılan tüm arkadaşları saygıyla selamlıyorum. Şimdi öncelikle iki gündür sıklıkla tekrarlanan ve bize yüzümüze sıklıkla vurulan bir şey var. Çok ağır bedeller ödüyoruz. Bu ülkede işçi sağlığı ve iş güvenliği konusunda gerekli adımların atılmamasından dolayı hep beraber çok ağır bedeller ödüyoruz. Ve ödediğimiz bedeller aslında bir kayıtlara bile geçmiyor. Demin çok çarpıcı bir şekilde Zeki hocamız yine bunları vurguladı. Bilgileri yani önce önlemekle, sonra bilgileri toplamakla sorumlu olan kurumlar bu bilgileri bize vermediğinden dolayı elimizde net veriler yok. Ondan dolayı ben bir başka çalışma için yaptığım tahminden doğru şey yapayım. Yaklaşık olarak bu ülkede her sene 10 binin üzerinde iş kazalarında ve meslek hastalıklarında insan kaybettiğimizi uluslararası rakamlarla karşılaştırarak tahmin edebileceğimizi düşünüyorum. Daha fazla da olabilir. Bakan Sosyal Güvenlik Kurumu'nun açıkladığı uyduruk verileri kullanmayı ben kendi adıma kabul etmiyorum. Onları herhangi bir şekilde tekrarlamayı doğru bulmuyorum. Yalan söylene söylene yayılıyor çünkü. Ve peki bu karartmanın karşısında nedeninin ne olduğunu aslında geçtiğimiz yıl Türkçe'de yayınlanan bir kitaptan alıntıyla burada ifade etmek istiyorum. Aslında sanıyorum burada iş güvenliği alanında çalışan arkadaşlarımız var. Sıklıkla şu varsayıma güvenir arkadaşlarımız. Der ki ya işverenler aslında bilmiyorlar. Bilmedikleri için yanlış yapıyorlar. Onların bu konuda bilseler işin vehametini böyle yapmazlar. Bahsettiğim kitapta buradaki alıntıda ise şu söyleniyor ki gerçek olduğunu düşünüyorum. Önemli bir kısım için, hayatın önemli kısmı için gerçek olduğunu düşünüyorum. İşletme yöneticileri tehlikelerin farkındadır, olası sonuçların farkındadır, hesaplı bir kararlılık içerisindedir. Yani hesap yapıyor. Ben şu önlemi almak için 10.000 dolar masraf edebilirim ama kaza olmazsa, diyelim bu inşaat süresince kaza olmazsa ben bu önlemi almadan o 10.000 dolardan tasarruf ederim. Meslek hastalıkları zaten kayda girmiyor. Bunlar tespit bile edilmiyor. O yüzden biz bunların üstünü kapatabiliriz. Böylesine önemli bir kısmının, hele ki büyük işletmelerde bunu yapanların önemli bir kısmının maalesef bilinçli olarak bunu yaptığını düşünüyorum. Bunu Antebomoni başkalarını tehlikeye atma suçu olarak tanımlıyor. Bizim konumuz açısından neden önemlidir bu? Genellikle iş yerleri yarattıkları tehlikeleri bilmektedir ve bunu bilinçli olarak bu tehlikelerin sürmesine göz yummakta ve sağlamaktadırlar. Bu durumda işçilerin kendilerini korumaları gerekmektedir. Benim üzerinde duracağım konu ise karşı karşıya oldukları bu katliam planına karşı işçilerin örgütlerinin neler yapmakta olduğu üzerine kısaca duracağım. Emek örgütlerinden bahsettiğimizde sendikalar akla gelir. Sendikalar en önemli emek örgütlerinden birisidir. Tek emek örgütü değildir. Farklı emek örgütleri de mümkündür, vardır. İşte emek ağırlıklı meslek örgütleri olarak tanımlayabileceğimiz bizim TMMOB, TTB gibi örgütleri değerlendirebiliriz. Dernekler kuruluyor. Komite ve benzeri daha çok sayıca az öncü işçilerden oluşan inisiyatifler oluyor. Daha siyasi bilinçli unsurların bir araya geldiği işçi, emekçi sınıf partileri söz konusu olabiliyor. Biz burada ben sendikaların yaptığı bazı çalışmalar üzerinde duracağım. Ülkemizde 1 milyonu işçi olmak, 1 milyon 400 bine yakını da kamu çalışanı, yani 657'ye sayılı yasaya tabi kamu çalışanı olmak üzere yaklaşık 2 milyon 400 bin insan bakanlığın verilerine göre, orada da bir sürü çarpıtma var ama yine de biraz daha belli yakınlıkları var. 2 milyon 400 bin civarında sendika üyesi emekçi var. Yine bu sunumu yapmama ya beni götüren bir klişeyle çok sık karşılaşıyoruz. Sendikalar işçi sağlığına önem vermiyor, işçiler için bir şey yapmıyor. Bu önemli kısmıyla doğrudur arkadaşlar. Biraz önceki oturumda da ifade edildi. Benim de kendi adıma sendikalarda görev yapmış bir arkadaşınız olarak sıklıkla söylediğim, katıldığım bir şeydir. Ama biz bazı doğruları bazen öylesine tekrarlıyoruz ve öylesine toptancı bir şekilde yaklaşıyoruz ki aslında bunu söylerken murad ettiğimiz şeyin tersine yol açıyoruz. Yani genel olarak tüm emekçi sınıf örgütlerine güvensizliği ortaya çıkarmış oluyoruz. Bunun bu sefer bu ihtiyaçtan dolayı tersi yönde hayır, emekçi sınıf örgütlerinin, işçi sendikalarının bu konularda yapmış olduğu değerli çalışmalar vardır ve bugünkü eksiklikleri, yanlışlıkları gidermek için de bunlardan yararlanmak gerekir demek üzere bu örnekleri size sunmak istiyorum.
Toptancı bir yaklaşımla karşı karşıyayız. Dostlarımız içerisinde de bu toptancı yaklaşım çok görüyor, sıklıkla görünüyor. Yani bugün bu ülkede sarı sendikalar vardır arkadaşlar. Bu ülkede gangster sendikalar vardır. Bu benim ayrımım, başka bir yerden değil. Sarı sendikalar işçilerin sorunlarına genellikle duyarsız, patronlarla barış içerisinde yaşamaya çalışan sendikalardır. Gangster sendikalar ise bunu biraz daha şiddete ve benzerine de işçilerin üzerine baskıya da dönüştüren sendikalar vardır. Ama arkadaşlar sınıf sendikaları da vardır. Biz genellikle bakıyoruz, sarı sendikalara, gangster sendikalara bakıyoruz. Diyoruz ki sendikalar çok kötü, bu konuda duyarsız. Hayır arkadaşlar, sınıf sendikaları da var ve güçleri oranında bu konuda adım atmaya çalışıyor. Toptancı yaklaşımlar bu konudaki emekleri de zayıf düşürmeye yol açıyor. Sınıf sendikaları bugün görece az ve etkisizdir. Ekonomik olarak zayıftır. İşçi sağlığı ve iş güvenliğine dönük kadro ve çalışmaları zayıftır. Doğru mu? Doğru. Ancak yine bu alanda çaba beklenebilecek olan sendikalar da bu sınıf sendikalarıdır. Bize, emekçilere başka bir yerden hayır olmadığına göre bu çabaları desteklemek ve güçlendirmek ve içindeki olumlu unsurları tartışmak, geliştirmek zorunda olduğumuzu düşünüyorum. Peki sendikalar işçi sağlığı, iş güvenliği için ne yapar? Biz işçi sağlığı, iş güvenliği için yapılan şeyleri sadece toplu sözleşmelerin, ki oralarda yetersiz olduğu konusunda hepimizin bu konuyla ilgilenen tüm arkadaşların ortak fikri vardır, yetersizdir. Ama sadece toplu iş sözleşmelerinin işçi sağlığı, iş güvenliğine ilişkin maddelerinde bulunamaz. İşçilerin daha iyi yoksulluktan kurtulmak için yaptığı mücadele, daha iyi beslenmeyi sağlayacak, onun daha iyi konutta oturmasını sağlayacak mücadele de işçi sağlığı, iş güvenliği için yapılan mücadeledir. Daha kısa süre çalışmak için yapılan mücadele de işçi sağlığı ve iş güvenliği için yapılan bir mücadeledir. Geniş ve bütünlüklü olarak ele alınması gerekir. Bu sadece bize özgü bir durum mudur? Bir kere şunu yine sıklıkla söylemek lazım. Bizim bu iş güvenliği uzmanlarının katıldığı birçok etkinlikte, birçok yerde şu söylenir. Denir ki ya bu işler işverende başlar, işverende biter. Evet, işverende bittiği doğrudur ama işverende başlamaz, hiçbir zaman da öyle olmamıştır. Özellikle biraz daha bu konudaki yasal düzenlemelerin, çeşitli adımların sistematik hale atılmaya başlandığı 19. yüzyıl başından beri İşçi sağlığı, iş güvenliği konusunda atılan adımlar önemli oranda işçi muhalefetinin, işçi ayaklanmalarının yükseldiği dönemler ve onların muhalefetiyle atbaşı olarak gitmiştir. Bundan dolayı da aslında bu sürecin temel faktörleridir işçiler ve onların örgütleri. Yani bilimsel kuruluşlardan destek alınmıştır ama esas adımlar aslında işçi muhalefeti nedeniyle atılmıştır. Bunların üzerine durulması gerekir. Çalışma sürelerinin düşürülmesi çok uzun süreli bir mücadelemizdir. Bugün hala sürmekte olan bir mücadeledir tüm emek kesimleri açısından. Bu emekçi sınıfların başarısıdır, adımlarıdır. Daha da alınacak çok yol vardır. Hepimizin sosyal güvenlik sistemlerinin, sosyal devletin ve benzerinin ilk örneği olarak Bismarck tarafından yapıldı diye bir sürü yerde, derslerde ve benzerinde de anlatılır. Bismarck tarafından Sosyal Güvenlik Kurumu adımları atıldı. Niye? Bismarck işçileri çok mu seviyormuş? Bismarck emekçileri çok mu seviyormuş? Bismarck Almanya'nın 19. yüzyıl sonundaki başbakanı. Hayır, Almanya'da çok kuvvetli bir işçi hareketi vardır, emek hareketi vardır. İşçi hareketinin düzeni yıkmaya doğru yönelmemesi için onu düzen içerisine çekmek için atılmış olan adımlardır. Sosyal sigorta ve benzeri adımlar bu açıdan da işçilerin, emekçilerin kazanımları olmuştur. Uluslararası Çalışma Örgütü 1919 yılında kurulmuştur. Bu önemli bir özelliği vardır. İşçi, işveren ve devlet taraflarından oluşur. Aslında yüzyıllardır biz madem bu işleri kurduk, bu sermayeyi yatırdık, bu işte bizim sözümüz geçmeli, bize başkası karışmamalı diyen sermaye sahipleri nasıl olmuştur da kendi işlerinin karışılmasına, işçilerin de bu konuda söz söylemesine yol açan bir uluslararası örgütü kabul etmiştir onların devletleri. Ne zaman kabul etmiş? 1919 yılında. Yani ne zaman? 1917 yılında Rusya'da işçi devrimi olduktan ve Almanya'da ciddi isyanlar olduktan sonra Uluslararası Çalışma Örgütü kurulmuştur. İlk bir numaralı kararı haftalık çalışma süresinin 48 saatle sınırlandırılmasına ilişkindir ve yine işçi sınıfının sosyalizme doğru yönelmeyip kapitalizm içerisinde belli hakları alarak orada kalmasını sağlamak amacıyla kurulmuştur. Bu amaçla da kurulsa kapitalist ülkelerdeki işçi hakları için geliştirici yanları olmuştur. Bugün de biz birçok konuda konuşurken Uluslararası Çalışma Örgütü'nün sözleşmelerine atıf yapıyoruz. Bunların uygulanmasını talep ediyoruz. Bütün eksikliklerine, üç taraflı bir kuruluş olmasından dolayı bütün eksiklik ve yanlışlıklarıyla beraber bu durum böyledir. Evet, Türkiye'deki örneklerimize geçmek istiyorum. Birinci sunmak istediğim örnek yeraltı maden iş Sendikası örneğidir. 1970'li yıllardan bir örnektir arkadaşlar. Bu arada şunu da ifade edeyim. Ben burada değişik zamanlardan 3 örnek seçtim. Başka örneklerin olmadığı anlamına geliyor. Çok sayıda gelmiyor. Çok sayıda örnek var. Farklı, anlamlı çaba var. Yine söylemeden geçmek olmaz. Diyelim silikosis için hocamızın da öncülüğünde yapılmış olan yakın zamanda ciddi çabalar var. Farklı konularda çok ciddi bireysel ve toplumsal mücadeleler var. Bunların hepsini saygıyla anmak ve geliştirici olarak kabul etmek lazım. Ben burada bugünkü bazı tartışmalar açısından yararlanabileceğimiz 3 örneği size sunmak istiyorum. Yeni Çeltek Linyit işletmesinde 1958'de grizu olmuş, 10 işçi ölmüş. 1965'te 69 işçi ölmüş. 1990 yılında benim öğrenciliğim döneminde de 69 işçi öldü. 1970'lere soru işareti koydum. Size 1970'lerde ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Sanıyorum ses salona gelmiyor. Bu izlediğiniz görüntü 1978 yılında çekilmiş olan Maden filminden görüntülerdir arkadaşlar. Cüneyt Arkın'ın, Tarık Akan'ın oynadığı bir filmdir ve bahsettiğim Yeraltı Maden İş Sendikası tarafından da işçi örgütlenmesinde de daha sonra kullanılmış olan bir filmdir. Bir göçüğü, ölümü, işçilerin koşullarını anlatır. Ses size gelmediği için bunu ben o zamanki iş yeri sendika yöneticisinin aktardıklarını ben size mealen söyleyeyim. Sesini duyamayacaksınız çünkü. Grizu'dan bahsediyor. Grizu için yapılması gereken ölçümlerden bahsediyor ve bunların hiçbirinin yapılmadığını, sendikal örgütlenmenin ve orada sağlandıktan sonra bu konuda adımlar atıldığını bize anlatıyor o dönemin iş yeri temsilcisi. Evet, Yeraltı Maden İş Sendikası 1975 yılında maden mühendisleri ile beraber işçiler tarafından kurulmuş bir sendika. Başkanlığını da maden mühendisi Çetin Uygur yürütmüştür. Yapılan bir grevden sonra sağlanan ilk toplu sözleşmede sadece ücret artışları değil, işçilerin iş yeri komite ve konseyleri aracılığıyla iş yeri yönetiminde doğrudan doğruya söz ve karar sahibi olması hakkı kazanılmıştır. Çok zorlu ve işveren ve gangster sendikaların yaptığı saldırılar sonucunda birkaç işçinin öldüğü çatışmalardan sonra kazanılmış başarılardır.
1980 yılında iktidar ve Yeniçeltek'teki şirket ocakları kapatmaya karar verince işçiler kendileri bilfiil, kendi mühendisleriyle birlikte ocakları kendileri işletmiş, yönetmiştir. Benzer bir deneyimi yine aynı sendikanın öncülüğünde Aşkale'de 1978 yılında yaşanmış ve 8 ay boyunca üretim devam ettirilmiştir. Çok sayıda canlı anlatım söz konusu. İşçiler işte madene inip çıkmak için desandre yapımı ve benzerinden çeşitli konularda aldıkları önlemleri anlatıyorlar. Aslında işçilerin kendi söz ve karar hakkı sahibi oldukları zaman atabildikleri adımlara Türkiye'de emekçi sınıfların uyanış içerisinde olduğu 1970'li yıllardan önemli bir örnektir söz konusu. Bu neden bunları seçtik? Bir, sıklıkla bizim yine yaptığımız işte duyduğumuz bir şey vardır. Ya işçiler duyarsız, şöyledir, böyledir. Bunların çoğu arkadaşlar mevcut koşullarda böyledir. İşçiler her zaman ve her daim böyle değildir. İşçiler üzerlerindeki baskı ortadan kalkarsa, birlikte el ele verirlerse kendi yaşam koşullarını çok da iyi savunurlar, geliştirirler, bunun için çaba gösterirler. Bizim genellikle kendi yapamadığımız işleri patronların ve uzmanların sıklıkla işçilere atma eğilimi vardır. Ya şunu yap diyoruz, yapma. Bu işler böyle değildir. Farklı koşullarda işçilerin örgütlenme hakkına engel olunmazsa işçiler pekala da çok da güzel bu konularda katkı sunan ve geliştiren çalışmalar yaparlar. İkinci örneği biraz bilgi üretim sürecinden bir örnek olarak seçtim. Petrol İş Sendikası'nın 1986 yılında yayınlanan kapsamlı bir kitabını şey yapıyorum. İş yerlerinde tükenen yaşam. 1986 yılı bizim açımızdan bu emek hareketiyle ilgili insanlar açısından nasıl bir dönemi ifade eder? 12 Eylül darbesi olmuştur. İşte şimdi sivil cumhurbaşkanı falan diye anılan Turgut Özal,
Ertuğrul Bey, süremiz dolmak üzere.
tamam şey yapıyorum, hızlandırıyorum. Ekonomiden sorumlu başbakan yardımcısı olmuştur. İşçilerin canına anasından emdiği sütü burnundan getiren uygulamalar yapmışlardır. Sendikal hakları da ciddi bir şekilde kısıtlamışlardır. Bu şartlarda sendikalarda bir şey yapılamaz denilen bir dönemdir söz konusu olan 84-85 o yıllar. Petrol İş Sendikası çok sayıda tehlikeli işletmenin olduğu iş kolunda faaliyette kalabilen sendikalardan bir tanesi. Çok geniş çaplı bir araştırma yapmış ve bugün bizim hala derdimiz olan, o zaman da dert olan SSK bilgilerinin yanlışlığını bir yandan ortaya çıkıp gerçek bilgilere ulaşmıştır. SSK bilgilerinin eksikliklerini, yanlışlıklarını deşifre etmiştir.
Sendika tarafından iş yerlerinde 1980'li yıllarda işte oluşturulmuş olan işçi sağlığı ve iş güvenliği servisinin raporları söz konusudur. Sendika ve işçiler tarafından oluşturulan bu servisler raporlarla iş yerlerinde çalışma şartlarının düzelmesini sağlamaya çalışmaktadır. Ülkemizde ciddi eksikleri olan, biraz önce Mahmut Yaman hocamızın da şimdiye ilişkin bahsettiği, işte çeşitli meslek hastalıkları şu anda dışarıda bırakılıyor. O dönemki duruma ilişkin resmi ortaya koymuş ve gelişmenin sağlanması için kamuoyunu bilgilendirmiştir Petrol İş Sendikası ve bizim bugün de iş cinayetleri diye kullandığımız kavramı 1980'li yıllarda kader olmayan bir şekilde yaşamların tükenmesi birer iş cinayetidir diye tanımlayarak bu sorunu yaşamını vererek, canını vererek çekenlerin sesini ortaya koymaya çalışmıştır. Evet, üçüncü örneğimiz Tuzla arkadaşlar. Bugün dışarıda insanlara sorduğunuz zaman iş kazaları deyince Tuzla derler. Neden Tuzla derler? En çok iş kazası Tuzla'da mı olmuştur? En çok iş kazası Tuzla'da olmamıştır. Orada bu konuyu dert eden, bu konuyu toplumun gündemine, işçilerin gündemine sokmaya çalışan ve bunun için bedeller ödeyen bir sendika olduğu için bugün herkes Tuzla'yı bilmektedir. Durduk yerde Tuzla bu ülkenin gündemine girmemiştir. 1998 ya da 99'da uzmanı işkencede öldürülen bir sendika vardır. Kayıtları bile, öldüğünde kayıtları bile tutulmamış olan işçilerin yol kesme eylemleriyle arkadaşları yerde yatarken üstüne gazete serili olarak yatarken diğer işçilerin çalışmaya devam ettiği tersanelerde can güvenliği talebini ortaya koyup bunun için mücadele vermiş bir sendika sayesinde biz bugün Tuzla'yı biliyoruz. Bunlar kendiliğinden olmadı arkadaşlar. Evet, demin söylediğim gibi ağzını açtığında birçok insan topyekün sendikaları bu konularda mahkum ediyor. Dediğim gibi ben de bu eleştirilerin çoğuna katılıyorum, benzerlerini yapıyorum ama bu topyekünlük bizi şununla şey yapıyor. Mesela Tuzla'da iki sendika vardır. Biri Dok Gemi İş Sendikası'dır. İş kolu barajını aşmıştır. 20 civarında iş yerinde toplu iş sözleşmesi vardır. Onlar bu konudaki bu konunun Türkiye gündemine, oradaki ölümlerin Türkiye gündemine gelmesinde bir payları yoktur. Hatta üstünü örtmeye çalışmışlardır. Yakın zamanda olmuş bir ölüm olayını sitelerinde şöyle haber veriyorlar. İşte şu tersanede ölüm olayı oldu, işçiler ve CEO'lar çok üzgün. CEO'ların üzgün olduğundan sana ne?
CEO'ların işi, yani iş yeri yöneticilerinin işi üzgün olmak değildir, önlem almaktır. Onların adına, onların üzüldüğünü belirtip de onların adına şey yapan sendikayla o konuda çaba gösteren sendikayı aynı cümlenin içerisinde aynı şekilde mahkum eden yaklaşımlar doğru yaklaşımlar değildir. Evet, bazı talepler aslında baktığınızda yasalarda olan en temel yasaların uygulanmasını isteyen taleplerdir. Bunlar 2008 yılındaki yoğun eylemlilik döneminde ortaya konulmuş taleplerdir. İşte kaynak işlerinde çeşitli ağır işlerde 7,5 saat olarak sınırlanan yönetmeliğin uygulanmasını talep etmektedirler. Ücretlerin düzenli ödenmesini garanti etmeye çalışmaktadırlar. Çay paydosu istemektedirler onca ağır işin içerisinde ve yine bir talep olarak haftada 35 saat çalışmayı istemektedirler. Tuzla Tersaneler bölgesindeki çalışma sendikanın kendisinin yanında diğer meslek örgütlerini, emek örgütlerini, TMMOB'u, TTB'yi, genç akademisyenleri birlikte bu konuda bilgi üretim sürecine katılmasını sağladığı bir süreç olarak işlemiştir. Bizim için değerlidir, bu toplum için değerli olmuştur. Taşeron işçilik sorunlarını ülke gündemine sokmuştur ve her şeyin yasaların yani yasaların sınırlarına her zaman uymak zorunda olmadığımızı, yasaların kasıtlı olarak haklarımızı çiğnediği yerde yasaları çiğnememiz gerektiğini de bize gösteren, fiili mücadeleyi gösteren bir örnek olarak yaşanmıştır. Şimdi yasalarımızda Avrupa Birliği kaynaklı şu anki yasa ve yönetmeliklerimizin çoğunluğu maddelerden bir tanesi işçi katılımı, işçilerin bilgilendirilmesi ve işçi katılımını içeriyor. Çalışan temsilcileri ve benzerleri aracılığıyla işçilerin sürece katılmasını gerekli görüyor. Ama nasıl işçilerin? Aslında sessiz kalmak, güvencesizleştirilmiş işçilerin katılımını şey yapıyor. Bunlar büyük oranda kağıt üstünde kalacaktır. Değerlendirmek gerekir, geliştirmek gerekir ama sadece mavi işçi, yakalı işçiler, kol işçiler değil, iş güvenliği uzmanları, iş yeri hekimleri, diğer statülerdeki mühendisler de olmak üzere hepimiz mesleki deformasyona, mesleki tahakküme karşı örgütlü olmak, onurlu ve insani bir şekilde çalışmak için örgütlü olmak zorundayız. Bir başına baş edebileceğimiz süreçler değil sermayenin bizim karşımızdaki gücü. Bizi sürekli ve her an olayları görmezden gelmeye zorlayan bir güçle her an karşı karşıyayız. Bunun karşısına ancak örgütlü olarak ve bu şekilde kaderimizi belirleyebileceğimizi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.